Eminimiz var bizim devlet beyin izinde, lider Türkiye için milletçe güçlü evet, milliyetçi hareket milletinin emrinde, tek devlette bir millet, tek vatan için evet. Eminimiz var bizim devlet beyin izinde, lider Türkiye için milletçe güçlü evet, milliyetçi hareket milletinin emrinde, tek devlette bir millet, tek vatan için evet. Lider Devlet Bahçeli coğrafyayı okuyor, dünya oyun kurarken oyunları bozuyor. Türk milletine zırhı ilmek ilmek okuyor, devlet evet mükteddir, Türkiye için evet. Bizim bir tek derdimiz bu milletin birliği, Türk oğlunun kızının mutlu mesut dirliği. Oyunları bozacak tek bilek ve yüreği, lider Türkiye için milletçe güçlü evet. Milleti ve ülkeyi paramparça etmeye niyet kuran güçlere kimse fırsat vermeye, Türk milleti olarak biriz gürüz demeye, tek devlette bir millet, tek vatan için evet. Milleti ve ülkeyi paramparça etmeye niyet kuran güçlere kimse fırsat vermeye, Türk milleti olarak biriz gürüz demeye, tek devlette bir millet, tek vatan için evet. Lider Devlet Bahçeli coğrafyayı okuyor, dünya oyun kurarken oyunları bozuyor. Türk milletine zırhı ilmek ilmek okuyor, devlet evet mükteddir, Türkiye için evet. Bizim bir tek derdimiz bu milletin birliği, Türk oğlunun kızının mutlu mesut dirliği. Oyunları bozacak tek bilek ve yüreği, lider Türkiye için milletçe güçlü evet. Lider Devlet Bahçeli coğrafyayı Biz millet için evet, devlet için evet, cumhuriyet için evet, Türklüğün bekası için evet diyoruz. Başkasına izin yok, kararı kendi versin. Anayasal sınırı milletin kendi çizsin. Türkiye rota çizmeye kimse niyet etmesin. Lider Türkiye için milletçe güçlü evet. Lider Devlet Bahçeli coğrafyayı okuyor. Dünya oyun kurarken oyunları bozuyor. Türk milletine zırhı ilmek ilmek dokuyor. Devlet evet müddettir, Türkiye için evet. Bizim bir tek derdimiz bu milletin birliği. Türk oğlunun kızının mutlu mesut dirliği. Oyunları bozacak tek bilek ve yüreği. Lider Türkiye için milletçe güçlü evet.